Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bir tane e, yazma modeli paylaşacağım. Önce motifini yapmak istiyorum, göstermek istiyorum sizlere. E, şöyle bir ip sapladım. Siz istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Ben kırmızıyı tercih ettim. Şimdi iğneye sapladığım ipi şöyle bir elimde kulak çubuğu mevcut. Kulak çubuğunu şöyle tutuyorum. Şöyle arasına bir, iki, üç, dört. dört kere doluyorum. Hemen buradan iğneyi geçiriyorum. Arasından iğnemi tutturuyorum. Sonra çıkarıyorum şu şekil. Bu şekilde bir yuva oluşturuyorum. Ee, kulak çubuğu ile yaptım bunu arkadaşlar. Bu şekilde tek tek pırpırlar yapıyorum. E, düğümümü de pırpırlarda e, tek çalışıyorum arkadaşlar. Tek düğüm atıyorum. Yavaş yapıyorum ki sizler de ayrıntıları görün, yapabilin diye. Bu şekilde. Tekrar yapıyorum. <clears throat> Önce düğümünüzü sıktırmadan önce e, arkadaşlar pırpırınızı ölçün. E, ondan sonra sıktırın bu şekilde. Şöyle bakarsınız şu şekilde. Şöyle ölçersiniz aynı boyutta mı diye. Bu şekilde.
Ölçüyoruz. Sıkmaltıyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir model arkadaşlar. Sizin de yapmanızı tavsiye ederim. Yazmaya yapıldığında çok gösteriyor kendini, yani gösterişli bir model. Çıtı pıtı bir model. Çıtı pıtı modellerde uğraştırıcı ama gösterişli oluyorlar. Kaba durmuyorlar. Tek düğüm atarak bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim yakından. Bir düzeyde olması için iğnemizi halkamızın içine geçiriyoruz. Tek düğüm atıyoruz. İlk önce şöyle bir bakıyoruz, ölçüyoruz. Ondan sonra sıktırma işlemi yapıyoruz. Bu şekilde. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kameraya bakıyorum. İnşallah net çekiyordur. Bu şekilde ilerleyerek devam ediyoruz. İçine tam bu pırpırlardan on beş ya da on altı adet dolduruyoruz arkadaşlar. Ee, eğer ki az doldurursak e, modelimiz şey duruyor arkadaşlar. Zayıf duruyor. O yüzden on beş ya da on altı hepsini bir düzeyde, on altı ise on altı, on beş ise on beş, hepsini bir düzeyde yapmaya çalışıyoruz. Oradaki ipimi de kesmedim arkadaşlar. Bakın arasına tutturdum. Kopmasın diye. Kesme işlemi yapmadım yani. Tekrar doluyoruz.
Bu şekilde. İğne oyasını seven arkadaşlarım, e, denemelerini tavsiye ederim. İğne oyası yapmasını çok seven ben. <laughs> Terapim yani benim arkadaşlar. Yaptığım zaman e, çok sinirliyken yaptığım zaman e, rahatlıyorum. <laughs> Çok seviyorum ben yapmasını. Yani çeşit çeşit modelleri falan. Çok hoşuma gidiyor. Eminim yapanlar da aynı benim gibi düşünüyorlardır. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Benimki şu an on üç tane oldu. Hemen on beşe tamamlayalım. <clears throat> Sonlara doğru biraz sıkıntılı oluyor arkadaşlar. Dikkatli yaparsanız iyi olur. Bakın burada ölçtüm ama sıktırırken ipi kaydı. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Siz de e, on beş tane doldurup yapabilirsiniz. Sesime de bir şey oldu arkadaşlar, kusura bakmayın. Bu şekilde arkadaşlar rengarenk yapıp tülbentlerinize takabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Ee, hemen size ara modelini göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde ben zürafamı diktim arkadaşlar. Hemen size ara modelini göstermek istiyorum. Şu modelimi de merak eden arkadaşlar varsa YouTube sayfamda paylaştım arkadaşlar. İzleyip yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ara modelini gösteriyorum. Bir tane pırpır yaptık, üstüne çıktık arkadaşlar. Bu şekilde aşağıya iniyoruz. Yani sinek kadın kanadının teklisini yapmış oluyoruz. Bu şekilde. Öbür zürafaya geçiyoruz.
İkinci zürafaya geçiyoruz. Ben üçüncüye tekrar bir tane daha yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde. Sizin kendinizin zürafalarınıza göre ayarlama işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl seviyorsanız. Ben şimdi ara model olarak şu şekilde göstereyim sizlere arkadaşlar. Ben iki tane yaptım. Bunu buradan kesiyorum. Bir tane de şuraya yapacağım arkadaşlar. Şuraya yapayım. Kaçıncı bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinciye batsak. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şuraya yapayım arkadaşlar. Arasını siz kafanıza göre ayarlayın. Sıkı seviyorsanız sıkı koyarsınız. Ben ara modelini bu şekilde yapmayı tercih ettim. Ee, çok güzel ara modeller var. İsteğe bağlı başka modellerde yapabilirsiniz. Sinek kanadı yapıyoruz. Ee, ama bu modele bu ara model daha güzel gidiyor. Benim, ben öyle beğeniyorum. Siz de beğendiğinizi yaparsınız arkadaşlar. Ben şimdi örnek amaçlı sizlere gösteriyorum. Evet arkadaşlar, sinek kanadını yaptıktan sonra iki, üç zürafa yapıyorum. Dördüncü zürafada sinek kanadımızı yapıyoruz. İnşallah görüyorsunuzdur arkadaşlar. Bazen kamerada elimi ayarlayamıyorum. Oraya bakıp duruyorum ikide. Siz görün diye. Yani biraz da ağır yapmaya çalışıyorum. Hızlı hızlı geçince göremeyen arkadaşlarım olabilir. O yüzden de videomuz israf olmasın. <clears throat> Bu şekilde bir ara model yaptım arkadaşlar. Göstereceğim hemen sizlere. Hemen bu e, sinek kanadının üstüne iğnemi tutturuyorum. İğnemi tutturuyorum bu şekilde arkadaşlar. Tekrar geçiriyorum. İğnemi üç kez doluyorum.
bir, iki, üç. İğnemi üç kez doladım arkadaşlar. Bu şekilde iki kere batmayı tercih ediyorum. Sonrakine batıyorum. bir, iki, üç. Buraya güzel bir tohum yapmak için bu şekilde üç kere doluyorum. Tekrar batıyorum. iki tane yapıyorum tomurcuğunu. üç kere doluyorum ve sıktırıyorum. Hemen kesiyoruz arkadaşlar. Sizlere güzel bir ara model arkadaşlar. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Ee, çok güzel duruyor yaptığımız zaman. Hemen tekrar bir tane daha göstereyim arkadaşlar. Hemen batıyoruz. Sinek kanadımızın üstüne batıyoruz arkadaşlar. İpimizi tutturuyoruz. <clears throat> Tutturduk. İğnemize bir, iki, üç. üç kere doluyoruz. Ve onu sıkıca çekiyoruz. Tekrar e, batıyoruz. bir, iki, üç. Tekrar üç kere dolayıp çekiyoruz arkadaşlar. Ve hoş bir görüntü oluşuyor arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Tekrar buna batıyoruz arkadaşlar. Öbür sinek kanadıma geçiyoruz. Tekrar bir, iki, üç doluyorum arkadaşlar. Ve çekiyorum. Tekrar batıyorum. Yani bu işlemi iki kere yapıyoruz. Çekiyorum. Hemen bir makas yardımıyla kesiyoruz. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi burada yapmış olduğumuz motifimizi şu şekil batıyorum. Ekleme kısmına geçeceğim. İki tane pırpırı alıyorum. Doluyorum iğneme. Bu şekilde. Şöyle hemen ortasına batıyorum arkadaşlar. Batıyorum ve bunun dibine bu şekilde doluyorum. Şöyle elimle kapatmayayım, iyice görün arkadaşlar. Ya siz nasıl e, eklemeyi tercih ederseniz gerçi. Şöyle yakın çekim yapayım arkadaşlar, şu şekilde. Sıktırıyoruz burayı. Bu şekilde.
Evet arkadaşlar, modelim bu şekilde oldu. Çok güzel bir tülbent yazma modeli. Siz dilediğiniz gibi istediğiniz sıklıkta koyabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize hoşça kalın diliyorum.